Merhaba Okan, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Ayşegül, teşekkür ederim.
Ee, Okan, son haftalarda üzerinde çokça konuşulan bir konu hakkında e, açıkçası senin düşüncelerini de çok merak ediyorum. E, ve bu konuyla ilgili biraz seninle sohbet edelim istiyorum.
Tabii canım.
E, şimdi yaklaşık bir buçuk yıl önce otuz Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye ve siyaset dünyası bir cinayetle sarsıldı. Hepimizin bildiği Sinan Ateş cinayeti. Failleri her ne kadar yakalanmış olsa da arkasındaki azmettiricilerle ilgili henüz net ve somut bir şeye varılamadı.
Net de her şey işte net değilmiş gibi davranılıyor.
Yani ama hukuka yansıyan herhangi bir şey yok şu anda.
Evet. Yani azmettiriciler açısından aslında net.
Evet. Şimdi bu cinayete, bu konuya birazdan geleceğiz. Fakat benim öncelikle sormak istediğim, daha doğrusu merak ettiğim bir konu daha var. Sen de yıllarca ülkü ocaklarının içerisinde bulunmuş birisin. Çeşitli seminerler verdin, eğitim programlarına katıldın, gençlerle beraber oldun. Ee, o dönemki ülkü ocaklarıyla şu dönemki ülkü ocakları arasındaki farkı sormak istiyorum sana. Ülkü ocaklarında neler oluyor? Sen ülkü ocaklarından neden ayrıldın?
Şimdi zaten hani e, şu muhalif hareket başladıktan sonra M H P'li bir kongre süreci vardı. İşte Meral Akşener'in, Ümit Özdağ'ın, Koray Aydın'ın, Sinan Oğan'ın aday olduğu. Orada zaten yollar tamamen ayrılmıştı. Ama şunu söyleyeyim, ondan önce de zaten fikir ayrılıkları vardı. Fikir ayrılığı derken şöyle, ben bir kere Devlet Bahçeli yönetimini hiçbir zaman tasdiklemedim. Yani onaylamadım. Çünkü M H P'de iki tane grup vardır. M H P'de demeyeyim de yani ülkücü camiada iki grubun her zaman çekişmesi vardı. O nasıl bir şey biliyor musun? Birisi ülkücülüğü iktisadi yönden, yani dokuz ışık üzerinden değerlendirir, değerlendirenlerden, ben o gruptaydım. Yani o kesimdeydim. Ve ben onu halen savunurum. Yani dokuz ışıkta nasıl diyeyim? Bu gibi bir köylüye, bir köyde de anlatsanız, şehirde de anlatsanız, bir solcuya da anlatsanız, e, siyasal İslamcı diye kendini tanımlayan birisini de anlatsanız, der ki ben böyle bir devlet isterim yani, güzel. Yani insanların karşı geleceği hiçbir şey yok o kitapta. Ama bir de şu vardı. Slogan üzerinden ilerleyen, hani biz Ocak'ta falan şey derdik, Kurtlar Vadisi milliyetçiliği. İşte devlet için ölürüz öldürürüz. Hatta e, Son çalışmamıza konuk olan, Ozan Alp'le ilgili çalışmamıza konuk olan Yıldırım Görgen'in çok güzel bir sözü var. Devlet için ölüp öldürürsen o bir meslektir, asker olursun, ülkücü olmazsın. O askerliktir, askerlik mesleğidir. Yani ülkücülük bir ideal üzerine oluşur. O idealde dokuz ışıktı. Fakat e, dediğim gibi yani bu e, olayı dokuz ışık üzerinden değerlendirenler ve tabi bu değerlendirenler şunu da yapıyordu. Şimdi M H P'nin politikalarını kitap üzerinden yorumluyor. Mesela C H P'den de, C H P'de de bu eleştiri çok olur. Hani Atatürk'ün altı ilkesine göre değerlendiren bir kesim vardır. E, M H P'de de vardı bu. Hem Atatürk'ün altı ilkesi, o da çok önemlidir. Ve dokuz ışık üzerinden değerlendirenler vardı. E, ben de o kesimdendim ve onlar dışlandı. Yani yol ayrımı, bir de tabii sen de şeyleri biliyorsun, olayları, düğünde dernekte önümüzü kesmeler, bilmem neler. E zaten hani artık bir arada durmanın şeyi kalmadı. Ama en büyük şeyi, bana bazen şeyi soruyorlar. Ee, M H P yönetimi de, değişse döner misin falan. Ha, ben dönmem. Yani sıfırlanması gerek oranın. Hani bir bilgisayar nasıl format atar? Yani komple sıfırlanması gerek.
Evet.
Çünkü ben ne kadar kötü olabileceklerini gördüm. O siyasetinden daha ayrı bir durum. Yani artık aynı noktada buluşma falan o çok zor.
Ya muhal-, e, muhalif olmak neden bu kadar kötü? Yani M H P neden, ya daha doğrusu M H P teşkilatı muhalif olanlara karşı neden cephe alıyor? Ya onların fikirlerini neden dinlemiyor? Onların düşüncelerini neden dinlemiyor?
Ya şimdi işte bir gelenek uydurulmuş, işte lider tartışılmaz, lider teşkilat doktrin diye şey. Onun yine Yıldırım Hoca çok güzel söylüyor. O öyle yazılır ama aslında önceliği terstendir. Bir doktrin vardır. O doktrini hayata geçirecek bir teşkilat, o teşkilatta organize edecek bir lider. Ama zaten doktrini aldın, aldığında ortada teşkilatın da o zaman önemi yok. Liderin de bana göre önemi yok. Sıradan bir siyasi parti oluyorsun. Bir ideali olmayan sıradan bir partiye dönüşürsün. Yani ben o bağlamda değerlendirdiğim için en güzel tarif o Yıldırım Hoca'nın tarifidir.
Evet, dinlemiştim.
Ve şimdi işte e, böyle bir şey var.
Çok da hoşuma gitmişti yapmış olduğu tarif.
E, buna da şey diyorlar işte ülkücü terbiye vesaire. Ya bu sorgulamanın nesi kötü? Bu nasıl bir terbiye anlayışı?
Evet, ben de ona anlam veremiyorum ya.
Evet yani çünkü şu, ya şimdi bir şeyler de söylemeyeyim diyorum. Ya seksen yaşında adama saldırmak terbiyesizlik değil. Ama partiye ya şunu da şöyle yapmayın, bu kitaba uymuyor demek terbiyesizlik. Yani şimdi kitapta bir ilke var değil mi? Halkçılık.
Yani şimdi Çorlu tren kazası araştırılsın önergesine niye hayır diyorsunuz? Halkçılık yazmıyor mu? Hani dokuz şık? Hani doktrin yani madem bir şeyin var. Ee, herkes dilinde öyle doktrin, doktrin, doktrin. Neredeyse o doktrin yani partide olmadığı kesin yani.
Evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani bir tek e, yani muhalif dediğimiz zaman veya e, lidere veya partiye e, muhalif dediğimiz zaman e, daha öncesinde de çok e, olaylar yaşandı. Sen içindesin, biliyorsun, çoğunu da tanıyorsun. Muhalif olan, muhalif düşünceyi savunan herkes bir şekilde şiddetle karşı karşıya kaldı. E, yolu kesildi, tehdit edildi, dayak yedi ve bunların içerisinde tanıdığımız, çok iyi tanıdığımız insanlar da var. Gazetecilerimiz, düşünürlerimiz, yazarlarımız. Bunları nasıl değerlendireceksin?
De, o dediğim gibi işte hani o Kurtlar Vadisi milliyetçiliği dediğimiz e, biz öyle tabir ederdik ocakta. Başka da bir şey yapan böyle e, mafyaya özenen, buna da, bunun içinde milliyetçiliği kendisine kılıf yapan e, insanlar. E şimdi hani ben şimdi sana bir şey göstereyim, afiş göstereyim, Ülkü Ocakları'nın afişi. E, şu yazıyor afişte. Ocağa giden genç madde bağımlısı olmaz, arsız olmaz, hırsız olmaz, vatan haini olmaz, devlete düşman olmaz, ocakta çay içen genç uyuşturucu içmez. Tamam, hepimizin hayalinde böyle bir gençlik var. Ben de ocakların zaten böyle olmasını istiyorum yani. Çoğu ocak da belki böyledir. Hani şimdi yıllardır girmemişim. Ama sana şimdi bir şey göstereyim, fotoğraf göstereyim. Fotoğraftaki arkadaş tipine bak. Elde sigara, diğer elinde artık keleşmine. Mafyavari bir poz. Ee, diğer fotoğrafında Ayhan Bora Kaplan, uyuşturucu kaçakçılığından tut işte e, silah kaçakçılığı. Yani adam her şeyle anlıyor yani. E, gayrimeşru her şeyde şeyi var. Gece kulübü işletiyor bilmem ne. Ve bu ismi Olcay Kılavuz Kosova'da ziyarete gidiyor. İşte bunların arası bozulmuş falan. Bu kişi kim biliyor musun? Ankara İl Ocak Başkan Yardımcısı. Sen şimdi böyle bir gençliği bunlarla mı oluşturacaksın? Yani bunlar niye ocaklarda var? Kimse bunu sormuyor. Yani ülkü camiada yani büyüklerine de şaşıyorum. Yani bu camianın büyükleri de bunları sormuyor. Bunlar niye giriyor buraya? Yani
Ya evet, şöyle bir şey var yani ocaklara giren, hadi ocaklara giren demeyelim, ben merak edip giren, e, o ocağa mensup olmak isteyen gençler illaki vardır. Ama o ocakların başındaki kişileri oraya getirenler belli bir kriter üzerinden getirmiyorlar mı? Alelade her canı isteyen veya her önüne gelen ben ocak başkanı olmak istiyorum deyip de girebiliyor mu?
Ülkü ocaklarında şöyle bir şey var. Yani hani kapısı açıktır herkese girer ama başkanlık vermez. Yetki vermezsin, görev vermez. O ikisi çok ayrı. Yani Ankara'da önemlidir yani çünkü genel merkezde en çok bağ olan teşkilat e, il başkan yardımcısı bu.
Evet.
Abi şimdi bunu söylediğimizde şey oluyor işte. Terbiyesiz teşkilata karşı geliyor. Teşkilata karşı gelmeyle değil. E çocuklar gidiyor oraya, gencecik çocuklar gidiyor. Niye bu insanlarla muhatap yapıyorsun? Hani ben sana bazı şeyler vereyim mesela. İsimler nasıl bu noktaya geldiğine dair. Profesör Doktor Mustafa Kafalı. Tarih bilimci. Ve e, merhum Alparslan Türkeş'in de yakın dostlarından. Mehmet Fatih Doğrucan, doçent doktor. Allah rahmet eylesin, çok erken kaybettik onu. Felsefeci. İskender Öksüz, kimya profesörü. Aynı zamanda birçok kitabı var. E, Türk milliyetçiliği üzerine. Sevgi Kafalı Sevgi Hoca, camianın belki en eskilerinden. Yağmur Hoca, Yağmur Tunalı, şair, yazar, T R T'den emekli. Türkçe üzerine çok güzel çalışmaları var. İki Gözüm Türkçe kitabının yazarı. Aynı zamanda Alparslan Türkeş'in Büyük Tandoğan evet. mitinginde e, Alparslan Türkeş'le röportajı yapan e, gazeteci de o. Şimdi bu isimleri neden verdim biliyor musunuz? iki bin on dokuzda bir liste yayınlandı. İstanbul Ülkü Ocakları bir bildiri yayınladı ve bildiride aynen şu yazıyordu. Ya kan kusturacağız ya tam susturacağız. Ve o, yani belki yüzü aşkın isim var. Ve bu saydığım isimler de o isimlerin içerisindeydi. Bunlar ömrünü Türk milliyetçiliğine vakfetmiş insanlar. Ben listeye baktım. Çoğu doçent, doktorasını yapmış. Çoğu da yaşı ileri yetmiş beş seksen yaşına yaklaşmış. Yani yıllarında bu işe harcamış. Başlığa bakar mısınız? Ya tam susturacağız ya kan kusturacağız. Yani ne yapacaksınız? Sevgi Hoca'yı mı öldürecektiniz? Ve bu listeyi yayınlayan kimdi? Ahmet Yiğit Yıldırım. Ben bir genel başkan olsam ve gerçekten M H P'nin bir yerlere gelmesini istesem ya derim ki ya oğlum ne yapıyorsun sen? Değil mi?
Evet.
Yani bunlar bizim hocalarımız, tamam bize ters düşmüş olabilirler ama hepsi değerimizdir falan dersin değil mi? Bu denmedi. Bu denmesini, bunun denmesini bırakın. Bir de mükafatlandırıldı. Ülkü Ocakları Genel Başkanı yapıldı. Ee, kanı önderi olarak bu insanları çekip yanına ma- yerine mafyatik, mafyayla anılmış, mafya lideri olarak anılmış insanları koyarsan, onlarla fotoğraf çektirirsen işte böyle adın cinayetle de anılır, her şeyle anılır. Bu noktaya gelirsin.
Evet, şimdi biz hep e, gördüğümüz, okuduğumuz, bildiğimiz, şimdi M H P'ye muhalif olan herkese bir şekilde gözdağı veriliyordu. Bu
Gözdağı değil, bildiğiniz saldırıya uğruyorlardı.
yani saldı, yani gözdağı diyelim biz ona artık.
Bak halen de devam ediyor. Yani e, en son Recep Can Polat'ın paylaşımında gördüm Recep abinin. E, yani Ozan Arif belgeselini de Ali Taş Ali abiyle beraber hazırlamaya gittiğimizde onun stüdyosunu kullanmıştık. E, İzzet Ulvi Yönter tarafından yine tehdit edilmiş.
Muhalif olanlar, Devlet Bahçeli'yi eleştirenler, işte M H P'yi eleştirenler, M H P'nin yönetimini, duruşunu eleştirenler bir şekilde tabiri caizse tehdit ediliyor, saldırılıyor, canlarına, mallarına her neyse kastediliyor. Ama şöyle bir şey var. Sinan Ateş eşinin anlatımlarıyla son nefesine kadar, öldüğü güne kadar da Devlet Bahçeli'nin yanındaydı. Yani Devlet Bahçeli'nin arkasındaydı.
Bence de en büyük hatasıydı. Evet.
E, hatası veya değil işte canına mal oldu. Eleştiren bir insan değil. Devlet Bahçeli'ye tek söz söylemiş bir insan değil. E, muhalif bir insan değil. Neden öldürüldü?
Şimdi ben burada ailesinin, ailesinin sözünden çok da şey yapmak istemiyorum ama bana çok da inandırıcı gelmiyor.
Oldu.
Yani M H P'ye genel başkan olacaktı. Devlet Bahçeli sonrası için hazırlanıyordu. Onun için öldürüldü.
Ona ben de çok ihtimal vermiyorum açıkçası. Yani bana da inandırıcı gelmedi o.
Yani çünkü M H P'de işler öyle çok da demokratik tema, temayüllerle yürümüyor. Yani şöyle söyleyeyim, Bahçeli birini işaret ederdi veya genel merkez birini işaret eder. Zaten delege yapısını kendilerine göre oluşturdular, onu yürütürler. Çok büyük sürpriz olur. Yani genel merkezin gösterdiği bir kişi seçilmezse. Tabii o zamana kadar bir genel merkez kalırsa o da ayrı bir tartışma konusu. Yani bu durumlar nereye gidecek o da belli değil. Ama olayın bu noktaya gelmesi İsrafil Kumbasar'la başladı. Yeni Çağ'da yazardı. Şimdi şey falan diyorlar İsrafil abi hakkında, işte adam deli yazar falan diyorlar. E delirttiniz adamı, kaç kere saldırıya uğradı. Gerçekten delirdi adam artık. Yani ondan sonra Yavuz abiye, Yavuz Selim Demirağ'a saldırı oldu. Ya mesela işte Yavuz abinin kitabı burada duruyor. on beş Temmuz'dan önce yazmış. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde cemaat yapılanması. İlk yazan kişi. Şey, Silahlı Kuvvetler'deki. Ee, tabii. Makbul ülkücü değil ama. <laughs> Öyle bir sıkıntımız var. Ya Yavuz abi ölümden döndü. Yani beyzbol.
Ya bu saldırılar hep M H P'yi eleştirdiği için mi? Yani M H P'yi eleştirdikleri için mi bu?
Ya şimdi hep M H P eleştirilen, eleştiren gaz- gazeteciler dövülüyor. Ve nedense hep de Semih Yalçın bir iki tane tweet atmış oluyor. Bu da şey, ee, Olayın ne bileyim rastlantı diyorlar ama işte yani bir rastlantı değil, iki rastlantı değil, bu onu geçti belki. Ondan sonra Orhan Uğurluoğlu saldırısı, Selçuk Özdağ saldırısı, Levent Gültekin saldırısı ve saldırılar nasıl diyeyim, her seferinde daha biraz daha şımarıkça işlenmeye başlandı. Şimdi saldırı yapılıyor, tak falan açılıyor böyle ülkücü hareket hesap sorar falan. Çünkü bir kesme bu Cumhur İttifakı kurulduktan sonra suç işleme özgürlüğü verildi. Ya şöyle bir şey olabilir mi? Yavuz abi saldırıya uğradı. Yavuz Selim Demirağ. Ee, çok ilginç. Yani saldıranlar karakolda Yavuz abi kadar kalmadı. Yavuz abi daha çok kaldı karakolda. Adamları çorbacıdan aldılar. Gitmişler çorba içiyorlar falan. Ya dalga geçiyorlar. Ha ne de olsa biz şey havası.
Yaptığımız yanımıza kâr kalır yani.
E, tabii kar kalacak. beş yıldır da bu mahkeme bitmiyor. E Selçuk Özdağ saldırısı öyle. Hatta Selçuk Özdağ saldırısının savcısı biraz diş göstermeye çalıştı. Tehdit ettiler savcı. Savcı tehdit edildi bu ülkede. Ve o zaman da herkes dedi ki ya bunun sonu cinayete gidecek artık. Ya bu pervasızlaştı bu iş. Ve en sonunda bu şey e, cinayete kadar e, yürüdü. Ondan sonra şimdi ben televizyon programlarında falan izliyorum. M H P Ülkü Ocakları nasıl bu hale geldi? İşte böyle bu hale geldi. Bu Cumhur İttifakı kurulduğunda e, ülkücülere bir hikaye yazmaları gerekiyordu. Şimdi e, daha bir ay önceye kadar Erdoğan hakkında söylemediğini bırakmayan Bahçeli birden şey oldu, Erdoğancı oldu falan. İşte bu teşkilatlara, devlet kurumlarına alınmayla izah ettiler bunu. Ve şey dendi işte siz Devlet Bahçeli'nin ne yaptığını bilmiyorsunuz, bize bunu söylerlerdi. Ee, o artık devleti ülkücüler yönetiyor. Böyle bir hikaye yazıldı. Ve hatta şey vardı eskiden ülkü ocaklarında bir söz vardı. Ya ülkücüler devletleşecek ya devlet ülkücüleşecek. Biraz da şey gibi, tekerleme gibi. Ama gözümüzü bir açtık, mafyamız devletleşmiş. <laughs> Yani biz aydınımızla, yazarımızla devletleşmekten bahsederken e, baktık mafyalar vesaireler, çeteler hepsi gırla gidiyor. Şu an sokaktaki e, çocuğa sor, Sinan Ateş'i kim öldürttü diye gösterir sana. Toplum her şeyi gördü. Millet her şeyi gördü. Bu da var yani.